Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane Atv tanıtacağız. Kendisi SMC Yuki 1000 cc. Neydi, 4 silindir miydi?
Jumbo olarak 2 silindir 881 818 cc'ne geçiyor.
818 cc ama alet asfaltta çok deli yanmıyor.
Yani işin aslı 4 çeker aldım yetmedi. Tek çeker aldım yetmedi. Bir de dedim Atv alayım. Bir de bunun tadına bakalım.
Yani param çok.
Yani.
Harcayacak yerim bulamıyorum ama en sonunda bir tane de bundan alayım ya.
Mesela yani.
Evde bir tane de bundan bulunsun. Şöyle dağlara karşı, dağları gösterelim.
Demeyi çok isterdik ama işte mesela yani.
Şöyle dağlara karşı bununla ne bileyim zirveye çıkmak istersiniz belki gibi. Dolayısıyla o zaman almak istediğiniz uygun fiyatlı aletlerden biri 1000 cc olarak bu. Bunun fiyatı ne kadar şu an Cihat Bey?
Şu an Yuki'nin kendi sitesinde 88.500 lira yazıyor.
88.500 TL.
Evet.
Ama bunun uygun fiyatlı olarak.
Yani
Yani bu Atv isterseniz 150-200 bine kadar sonu yok.
bu işin sonu Polaris marka. Polaris markalar var. 150-160 bin lira kadar gidiyor mesela.
Evet. Peki alet sence nasıl?
Vallahi biraz önce gördük.
Aletin çekişi muhteşem.
Canavar gibi.
Yani sesi de 1000 cc çift silindir sesini, hacmi, ben buradayım diyor.
Hacimli.
Bir de yanlıyor güzel. Tabii tekerlekler arazi tekerleği olduğu için yani tutuşu yok ama şehir içinde çok güzel.
Yani 4 çeker 2 çeker ayrılabiliyor. Şurada 4 çeker 2 çeker düğmesi var. Çok basit ayrılabiliyor. Karda çamurda battığı zaman
Yani ister 4 çekerde çık, ister 2 çekerde çık. Yani oldu da çıkmadı, debelendin falan, alıyorsun 4 çekere. Hop, çiçek gibi gitmek istediğin yere ulaşıyorsun.
yani olur da battın. Hani olmaz da battın. Şurada vinç bile var yani. Takarsın vincini çıkarsın artık.
Adamlar bunu bile düşünmüş. Vinç takmış ya. Adamın offroad'ı var.
Yani Lada Niva'm var.
4x4'ü var. Vinç yok.
Lada Niva pişmanlıktır.
Evet, Lada Niva. Alsınlar mı? Alsınlar, alsınlar. Alın.
Yani paranız varsa alın. Ben aynen param yoktu.
Yani incir ağacını seviyorsanız
Yine aldım.
incir ağacını dikti.
Yetmedi. CRF Rally aldım. Şimdi yetmedi bir de bundan alacağım.
Yapacak bir şey yok.
Tabii artık bu 120 ay vadeli olursa belki alırım. Zaten yaklaşık bir 15-20 senelik, yani bir 10 senelik ömrüm kaldı benim zaten.
Yani borç yiğidin kamçısıdır deyip bol bol şırak şırak kamçılayalım. Yani evet.
Böyle giderse bu borçları ödemeye,
Şimdi biraz aleti test edelim.
yani bizim boya göre
Şöyle bir drone'la görsellerini falan alalım. Evet, şimdi sizi test videolarıyla baş başa bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, aleti gördünüz. Alet canavar. Ne diyorsun?
Vallahi canavar. Kış gelsin diye dua ediyoruz şu an.
Yani şu tekerler, şu toprak yolu bildiğiniz kazıyor tutunmak için.
Yerde de izleri var, bayağı iz bıraktı.
Bu aletin zevki toprakta, çamurda, dağda çıkıyor. Bu aleti alacaksın birader, çıkacaksın dağlara. Şöyle bir şey daha var. Bizler 2 metreyiz adamla. 2.5, 1.98.
Benim boyum 2 metre 5 santim.
Şimdi oturuşa bak.
Oturduğumda altımda kocaman kalıyor ona rağmen yani. Psikolojik midir nedir bilmiyorum.
Alet dolayısıyla büyük. Yani bir adamlar araba yapacaklarmış.
Bayağı büyük.
Biz bunu demişler ATV'ye çevirelim. O kadar kocaman.
Yani motosiklet binmeyi sevmeyen adam için bu ideal.
Yani 4 teker olsun, hani 2 tekerden korkuyorum şeytan işidir falan diyen bazı arkadaşlara ya da onların çevresini susturmak için bu alet alınabilir.
Güvenli.
Evet, biz memnun kaldık. Aleti beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Çana basarsanız da videomuz geldiğinde, yüklendiğinde direkt olarak mailinize düşer. Bizleri takip edebilirsiniz. Bu arada yorumlarınız bizler için önemli. Yorum yaparsanız olabildiğince bütün yorumları okuyup dönmeye çalışıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Efendim baba. Aldım aldım. 100.000 kredi çektim aldım ya. Ya ne olacak öderiz baba ya. Bir daha geliyoruz dünyaya.
Parasıyla değil mi kardeş?
Allah Allah.
Hayret ya. Hadi 2 tane sipariş ver.
Tamam baba. Tamam. Ben bugün otelde kalırım o zaman tamam. Hadi hoşça kal görüşürüz. Anama selam söyle.
Hadi Fethiye'ye gidiyoruz o zaman.
Hadi olsun.
Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim.
Böyle bir makara işte. Çak. O bize özel olur da.